Dışarıdan. Dışarıdan. Hayır, dışarıdan.
Gel, gel
Oturmazsan. İşte ben de öyle dedim.
Bir saniye, başka işletmeler.
Ona göre.
Her zaman olduğu gibi yine bayramda da Deniz Kızı kafeleri e, büyük rağbet görüyor. Özellikle şehir dışından gelen misafirlerinizi, Mers- misafirlerini Mersin vatandaşımız e, bizim kafelerimizde ağırlamaktan onur duyuyor. Biz de bu durumdan gayet gururlanıyoruz. E, tercih ediliyor olmak çok güzel. Bütün işletmelerimizde vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. E, farklı farklı konseptlerde işletmelerimiz var. E, kiminde kahve içebiliyorlar, kiminde tatlı yiyebiliyorlar, kiminde misafirlerine çok güzel balık ikram edebiliyorlar. E, bu kafelerde misafirlerini ağırlayan Mersin vatandaşına teşekkür ediyoruz. Bütün kafelerimizi güvenle ve huzurla tercih edebilirler. Hem bizler hem kendileri e, gelen misafirlerine aile ortamını tamamen hissettirebilirler.
Yemek kalitesi ve personellerin güler yüzlü olması çok olumlu karşıladım bunları. Çok güzel.
Biz uzak bir şehirden geldik, İstanbul'dan geldik. Ee, burası güzel, sahilleri güzel. Hani e, insanları bile çok anlayışlı, hani cana yakınlar. Bence bu işletme tam yerinde olmuş. Çünkü e, sahilin karşısında bir içilen çay bile dostlarla beraber hani anlatılamaz bir şey.
Özellikle biz şehir dışında yaşayanlar ve buraya gelenler için e, buralar halk tabiriyle bulunmaz nimet olmuş. E, bu anlamda da Büyükşehir Belediyesi'ni gerçekten e, kutlamak ve teşekkür etmek gerekiyor. E, gayet güzel insanların e, aileleriyle ya da e, bireysel olarak gelip oturabilecekleri nezih ve son derece e, özel yerler diye düşünüyorum.
Mersin çok güzel bir yer. Mersin çok sıcak bir yer. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Yerde, mekan da çok güzel. Biz bayağı beğeniyoruz ve sık sık geldiğimiz bir yer. Kahvesi efsane. Tavsiye ediyorum yani.